Tarihi bir karakterle bir gün geçirecek olsaydınız bu kim olurdu?
Tarihi bir karakter mi?
Evet.
Tarihi bir karakterle yaşayacak olsam eski padişahlardan birisi olurdu.
Peki bir gün boyunca ne yapmak isterdiniz Tokat'ta?
Tokat için ne gerekiyorsa onu yapardık.
Ertuğrul Gazi.
Peki onunla bir gün boyunca Tokat'ta ne yapmak isterdiniz?
Vallahi o yanımda olsaydı o zaman düşünürdüm. Şimdi aklıma gelmedi.
Fatih Sultan Mehmet olurdu.
Peki bir gün boyunca Tokat'ta ne yapmak isterdiniz onunla?
Yani şimdi Fatih'le olan hayaller Tokat'a sığmaz ama. <laughs> İstanbul'da olsaydık.
Orada olsaydınız ne yapardınız?
Herhalde fetih için. Yani önce İstanbul'u zaten fethetti de İtalya'yı fethetmek için herhalde bir planlar falan yapardık diye tasavvur ediyorum, kafamdan bu geçiyor.
Mehmet Sultan. İstanbul'u fetheden.
Sağ olun. Tarihi bir karakterle bir gün geçirecek olsaydınız bu kim olurdu?
Tarihi bir karakter. Yani yaşamış bir karakterden. Tarih. Yani adil olan birisi olurdu bu büyük ihtimal. Yavuz Sultan Selim olabilirdi büyük ihtimal.
Peki ona Tokat'ın nerelerini gezdirmek, hangi yemeklerini tattırmak isterdiniz?
Şu an Tokat'ta yaşamıyorum ben. Misafir olarak geldim. Tokatlıyım ama Tokat kendini çok geliştirmeli.
Peki.
Yani çok böyle önereceğim. Yani yemeklerinden olabilir de Tokat çok geri kalmış bir memleket.
Peki.
Üzgünüm, söylemek istemezdim ama şu bir aydır çok sık buradayım. Tek görebildiğim şey bu.
Atatürk tabii canım, baş tacımız.
Peki Tokat'ın nerelerini gezdirmek, hangi yemeklerini tattırmak isterdiniz?
Bak Tokat'ın batı var, kebabı var. Ondan sonra pidesi var. Ne bileyim, çok şeyleri var Tokat'ın. Hangisini anlatayım sana? Ben lokantada çalışıyorum da ondan diyorum ama. Mesela keşkeğimiz var. Çok şeylerimiz var yavrum.
Atilla olurdu herhalde.
Peki bir gün boyunca Tokat'ın nerelerini gezdirir ve hangi yemeklerini tattırırdınız?
Ya Tokat'ı çok iyi gezecek bir yer yok ama merkezi gezdiririm herhalde. Bir de tokat kebabı yediririm.
Tarihi bir karakterle bir gün geçirecek olsaydınız bu kim olurdu?
Güzel bir soru. Ben Osmanlı dönemini geçirmek isterdim.
Osmanlı döneminden kim?
Evet. Abdülhamit.
Abdülhamit. Peki onunla ne konuşmak isterdiniz?
Onunla konuşmak isterdim. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin hiç toprağını kaybetmemeden nasıl kazandığını, nasıl bu zamana kadar yönettiğini onu sorardım.
Peki Tokat'ın hangi yemeğini tatmasını isterdiniz?
Tokat'ın hiçbir şeyini satmak istemezdim.
Yok. Hangi yemeğini yedirmek isterdiniz?
Tokat kebabını. Evet.
Peki teşekkür ederim. Tarihi bir karakterle bir gün geçirecek olsaydınız bu kim olurdu?
Tabii ki ünlü liderimiz, Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk olurdu.
Peki onunla ne konuşmak isterdiniz?
Ne konuşmak isterdim? Özellikle ondan Sakarya Meydan Muharebesi öncesi öyle teknolojik anlamda bizden kat kat üstün bir orduyla nasıl baş edeceğini, o günkü taktikleri de bulunmak isterdim. Yani neler planladıklarını, mesela Fahrettin Altay'ın düşündüklerini ya da Batı Cephesi Komutanı'nın o zaman İsmet Paşa neler düşündüğünü falan. Ya orada olmak isterdim yani. O anı yaşamak isterdim. Çünkü bizim için dönüş anıydı o.
Peki çok teşekkür ederim cevap verdiğiniz için. İyi akşamlar.
Boş verin.
Tarihi bir karakterle bir gün geçirecek olsaydınız bu kim olurdu?
Hanımım olurdu.
Hanımınız tarihi mi?
Ama yanlış anladım ben, özür dilerim.
Tarihi bir karakterle bir gün geçirecek olsaydınız bu kim olurdu?
Cüneyt Arkın olabilir. Evet.
Peki ne konuşurdunuz onunla?
Normal sohbet ederdim.
Peki çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kim olurdu?
Peki teşekkür ederim.